Gösteriyor. Şimdi hiç mümkün müdür ki böyle en küçük bir mahlukun, en küçük bir hacatının, en küçük bir şeyin, pirenin midesini tanzim ediyor, sineğin kanadını tanzim ediyor, mikrobu veriyor, karıncaların yiyeceklerini veriyor, her şeyi veriyor, veriyor, her şeyi, her ihtiyaçlarını veriyor da en küçük bir hacatın imdadına koşan adalet ve hikmet insan gibi en büyük bir eşref mahlukun, bir mahlukun beka gibi yaşamak, mecbur yaşama sebebi olan büyük bir hacetini mühmel bıraksın, ihmal etsin. En büyük, en büyük istimdadını, ihtiyaçlarını, isteklerini ve en büyük sualini cevapsız bıraksın. Rububiyetin haşmetini, ibadının hukukunu, rububiyetin haşmeti, görkemi, ibadının hukukunu, hakları, kulların haklarını muhafaza etmekle, efendim, muhafaza etmekle muhafaza etmesin. Evet, bitiriyorum inşallah. Bir paragraf kaldı şurada. Halbuki şu fani dünyada kısa bir hayat geçiren insan öyle bir adaletin hakikatine mazhar olamaz ve olamıyor. Böyle bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Belki bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Zira hakiki adalet ister ki şu küçücük insan şu küçüklüğü nispetinde değil, belki cinayetinin